Hayırlı günler dostlar. Bağımsız Devletler Topluluğu Savunma Bakanları İşbirliği'ni görüştü. Yapılan açıklama şu şekilde. Bağımsız Devletler Topluluğu Savunma Bakanları Konseyi'nin 80. toplantısının bugün Moskova'da yapıldığı belirtiliyor. Bayrakları görmektesiniz dostlar. Türk ülkeleri de buraya katılım sağlıyor. Katılan ülkelerden bahsedelim. Genelkurmay Başkanlarını görmektesiniz. Kardeş ülke Azerbaycan Genelkurmay Başkanı, Ermenistan Genelkurmay Başkanı, Belarus, Kazakistan, Kırgızistan, Rusya, Tacikistan, Özbekistan Genelkurmay Başkanları askeri işbirliğini görüşüyor. Hızlıca açıklamayı okuyalım. Toplantıyı Rusya Federasyonu Savunma Bakanı aynı zamanda Ordu Generali Sergey Şoygu yönetirken Bağımsız Devletler Topluluğu Savunma Bakanları 30. yıl dönümünde bu toplantıya büyük önem veriyor. Özellikle askeri işbirliğine yönelik görüşmeler yapıldı. Şoygu'ya göre etkinliğin formatı Bağımsız Devletler Topluluğu içindeki ortaklıkları kapsıyor. Özellikle askeri güvenliğin sağlanması adına etkili kararlar almayı da mümkün kılıyor. Rus Askeri Departmanı Başkanı yüz yüze görüşme yapmak zorlu bir askeri politik durumda toplanmamızın önemini vurguluyor derken, Sergey Şoygu Ermenistan ve Kazakistan'ın yeni savunma bakanlarını tebrik ederek çalışmalarında başarılar diliyor. Yine kendisi konseyin yapısında değişiklik olduğunu duyururken, Papikyan Suran Rafikoviç'in Ermenistan Cumhuriyeti Savunma Bakanı olarak atandığını belirtirken, Kazakistan Cumhuriyeti Savunma Bakanı Ruslan'ı da bir kez daha tebrik ediyor. Toplantıda Bağımsız Devletler Topluluğu ülkelerinin Savunma Bakanları, Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nin Ukrayna'daki işgalini dikkate almakta dahil olmak üzere askeri politik durumu ayrıntılı olarak analiz ediyor. Tabi dostlar, ben işgal desem de Rusya'nın yaptığı açıklamada Ukrayna'daki özel askeri operasyon ifadesi kullanılmış. Sergey Şoygu, Bağımsız Devletler Topluluğu ülkeleri arasında savunma ve askeri güvenlik alanında işbirliğini daha da geliştirmek kararı alındığını da vurguluyor. Bakanlar çağdaş meydan okumaların ve tehditlerin doğasına ilişkin ortak anlayışı yinelerken, Bağımsız Devletler Topluluğu Savunma Bakanları Konseyi, Müşterek Silahlı Kuvvetler Muharebe Sistemlerinin geliştirilmesi ve Birleşik Devlet Radar Tanımlama Sistemini iyileştirmek için planlanan önlemleri değerlendiriyor.
Сил Российской Федерации на Украине. Намечены пути дальнейшего развития потенциала. Одобрен комплекс совместных мероприятий Вооруженных сил на 2023 год. Деловой конструктивный характер 80-го заседания Совета в очередной раз подтвердило, что взаимодействие по
Ayrıca silahlı kuvvetlerde havacılık güvenliğinin durumu analiz edilirken, ortak bir hava savunma sisteminin geliştirilmesinin finansman konuları üzerinde anlaşmaya varıldı.
из горячих точек. Распространяется идеология религиозного радикализма, наркотрафик и трансграничная преступность.
Bu da günün önemli gelişmelerinden bir tanesi. Azerbaycan ve diğer ülkeler ortak hava savunma sistemi geliştirecek.
В данном контексте считаем исключительно важным проводить консультации между нашими государствами, направленные на выработку шагов по стабилизации обстановки в Афганистане и мер по нейтрализации существующих угроз на афганском направлении.
Toplantıda Bağımsız Devletler Topluluğu ülkelerinin ortak bir insani mayın temizleme birimi oluşturacağı da duyuruldu. Sergey Şoygu, ortak insani mayın temizleme biriminin oluşturulması ve hazırlanması için pratik önlemler belirlendi açıklamasını yapıyor.
Необходимо усилить координацию силовых ведомств государств Центральной Азии и России по проблемам противодействия международным террористическим организациям в регионе с целью сформировать
Sonuç olarak Rus Askeri Departmanı Başkanı bu şekilde açıklamalarda bulunmuş oldu. Bu haberi de aktarmış olduk dostlar. Hoşça kalın.